Herkese selam. Bugün 8 Ekim Pazar.
Is
Bir short yayın yapacağım. Çok sıcak haberler var Orta Doğu'da. Bizi de Türkiye'yi de Kanada'yı da ilgilendiriyor haberler. Öncelikle bakalım, Hamas-İsrail conflict diye geçiyor burada Kanada'da. Hamas ve İsrail arasındaki conflict yani çatışma çatışma diyebiliriz.
including what he said was the locations from which these strikes came from in each front. And again, this was not
Yani önce Palestinian diye şey yaptı, çıktı ama tabii Palestine'la Hamas ayrı şeyler.
also Israel also very, very open and not open a front on the northern border with everything that's happening still in Gaza and the south of Israel.
Biri terör örgütü, biri bir ülke farklı.
Again, Iran despite everyone saying what the response yesterday, of course, supposed to the northern border.
İsrail bu arada Lübnan'a da ateş açtı. Çünkü Hizbullah'ın, Lübnan'da bulunan Hizbullah'ın İsrail pozisyonlarına saldırdığını söylüyor. Yani işler karıştı. Amerika tabii ki Biden %100 İsrail'in yanında olduğunu dün söyledi.
Southern Lebanon, also
Kanada Prime Minister Justin Trudeau ve işte diğer muhalefet lideri ve kendi yardımcıları da tamamen İsrail'in arkasında olduklarını dün söylediler.
that their the Israeli also started to their efforts to rocket launching operations from South Lebanon. Obviously, <laughs> that doesn't seem to have worked, and the Israelis have criticized
Bu arada Air Canada uçuşları, İsrail bölgeye giden Air Canada uçuşları iptal oldu şimdilik.
the air Yesterday it was about Israel and Hamas and terrorist Israel, but today this
Yeni bir haber alınana kadar şu anda Air Canada o taraflara uçmuyor.
development of Israel versus Hezbollah, how does that impact the region?
Hamas ve İsrail, bugünkü gelişmeler, Hizbullah ve Lübnan girdi işin içine.
Well, I think it really depends on what happens. So as I said, so far exchange.
Dün Türkiye'nin bir arabuluculuk girişimi olduğunu söylemişlerdi.
It doesn't seem like Hezbollah, Syria is not to open any sort of front really.
Bugün Biden'ın yardımcısı Antony Blinken, o da temas halindeyiz iki tarafla da dedi.
But change. There are so many regional dynamics at play here, Natasha. Said Iran, the Hezbollah was backed by Iran.
Biraz yumuşatmaya çalıştı sanırım. Ama çok terörist attack olarak görülüyor.
The question is whether or not from Iran an opening that front.
Tabii ki terörist attack.
I don't think right now in Lebanon, economic crisis, considering what that country has been through, there is going to be any appetite for a conflict with Israel among Lebanese people, even among the supporters of Hezbollah.
Bunu kimse kabul edemiyor bu tarafta. Bunlar böyle. Bakalım başka haberler.
So
Aynı şeyler konuşulup duruyor bu arada. Bakalım.
to see what Hezbollah does in the coming days, in the coming weeks, of whether or not there is already a plan to
Şöyle mi yapayım? Bugün sadece birkaç dakikada şey yapacağım. Toparlayacağım. Short yapacağım. Çünkü uzun yayınları live yapıyorum ve cep telefonundan daha pratik oluyor benim için. Shortlar çekip koymak daha iyi olacak sanırım. Hamas militanları İsrailli sivilleri ve askerleri Gaza'da esir tutuyor dedi. Hatta biraz önce Mısır'dan, Kahire'den de yardım istemişler. Kahire, Kairo, Kahire. İsrail bu şeyleri tutup yani esirleri için konusunda yardım istemiş.
Büyük bir güvenlik açığı, istihbarat açığı olduğu söyleniyor. İsrail adına ve diğer ülkelerde tabii ki. Benjamin Netanyahu condemn. Justin Trudeau kınadı, Hamas attack on Israel dedi. Dün Palestine deniyordu. Bugün Hamas attack diye düzeltilmiş. Toronto'daki polis Myron Demkiw olayları, İsrail'deki olayları endişeyle takip ediyoruz ve buradaki İsrail vatandaşı Kanada'dakiler ilgili herhangi bir tehdit şu anda elimize geçmedi diyor istihbarat olarak. Toronto polisi de burada önlem almış. Kanada içi otomotiv çalışanları GM'de bir strike vardı. Grev yapıyorlardı. Deadline'a gelinmiş. Onunla ilgili Thanksgiving Monday'e deadline koymuşlar. Hala bargain ediyorlar. Bargaining team GM'de dayanıyor. General Motors, araba General Motors hala direnç gösteriyormuş ve anlaşmazlık devam edecek gibi duruyor. Halbuki deadline yarınmış. Hafta sonu Thanksgiving hafta sonu herkese Happy Thanksgiving diyorum. Burada yarın da tatil olacağız. Havalar 9 derece 5 derece düştü neredeyse. 34 derecelerden 9 derecelere 5 derecelere düştü. Yani 30 derecelik bir ısı farkı oldu. Ciddi anlamda yani evi hazırlamam gerekti. Bugün onunla koşturdum. Kışa hazırlıklar tam gaz devam ediyor. Bizim evde. <laughs> Tabii diğer Kanadalıların evlerinde de belki daha önceden başladılarsa onlar hazır olabilirler. Tropical storm geliyor. Hakikaten şey var. Yağmur da vardı. Hava da soğudu. Ciddi anlamda kapalı, rüzgarlı, esintili bir hava var. Brezilya'da Heineken'la ilgili bir brewery'de sıkıntı varmış. Egyptian media reports policeman opened fire. Abi turistik bölgeye polis ateş atmış, açmış. İki tane İsrail vatandaşı ölmüş, vurulmuş. Consular servisler, Afgan embassy'ler London ve Viyana'da. Valla ortalık birbirine girmiş. Herkes bir şey, bir karışmış durumda. Orta Doğu'da. Tabii Türkiye haberlerine bakmak lazım. Türkiye'de nasıl neler oluyor? Tabii Filistin'in haklı bir şeyi var. Yıllardır baskı altında şiddet görüyor. Çok korkunç şeyler oluyor. Bir türlü anlaşmazlık devam ediyor. Sonuçlandırılamıyor. İsrail tabii arkası sağlam. Atlantik Kanada, Atlantik tarafında çok heavy rain var. Tropical Storm Philippe geliyor Atlantik Kanada tarafına.
Spor haberleri var. Şimdilik böyle. Biraz trafik kazaları olmuş. Ona dikkat. Downsview'de bir şey var. Thanksgiving şeyi var. Dinner'ı var markette. Orada güzel Thanksgiving katılmak isteyenler, volunteer olmak isteyenler oraya gidebilirler. Aynı zamanda pumpkinler var. O bir takım şeyler ama hava çok şey, sıkı giyinmek lazım. Eğer ailecek dışarı çıkacaksanız, bu aktivitelere katılacaksanız sıkı giyinmeniz lazım. Ah, işte haberler böyle genel. Bakayım. Başka bir kanal daha bakalım. CBC News'a bakayım. Burada bir hararetli bir uzman konuşuyor. US Carrier Strike Group Eastern Mediterranean Show of Force. Oh, US oraya asker yığacak anladığım kadarıyla. Gemiler gidiyor. Lübnan'la sınırda bir takım riskli hareketler. Escalation of Hizbullah oralarda harekete geçti diyor İsrail. İran Hamas'ı desteklediğini söyledi. Bu arada burada yapılan, Orta Doğu'da yapılan protestolar genelde Filistin şeysinde taraftarı, destekleyici İsrail'e karşı protestolar yapılıyor. Onları gösterdi ve hepsi erkek bu protestocular. Maalesef pek hoş bir manzara değildi. Onu da size söyleyeyim kendi açımdan. Ben yorumu katıyorum. Çünkü ben haberci değilim. Yorumlarımı yapabilirim. O yüzden öyle. Tel Aviv ve Kanada airportlarına Air Canada şimdilik durdurdu. Uçuşlar yok, bunu söylemiştik. Galiba aynı haberler devam ediyor. Aşağı yukarı yeni bir gelişme var mı? Biraz Türkiye haberlerine de bakmak istiyorum ama ona da bir sıra gelmedi henüz. Başka kim var? Haber. City News. Ona bakalım. Burada biraz daha lokal. Private Clinic Billing Protocol, sağlıkla ilgili bir takım private klinikler, özel klinikler fatura etmek istiyorlarmış. Burada sağlık ücretsiz ve ücretsiz kalmalı bence. İlaç hariç, ilaç 65 yaş ve 25 yaş altında ücretsiz. Biz ödüyoruz şey olarak, hani sağlık harcamalarımızı ilaç olarak. Ama doktora gitmek tamamen ücretsiz. O yüzden muayene olmak, her türlü röntgen, her şey, her şey ücretsiz burada. Öyle de kalmalı ama sıra gelmiyor diye çok şikayetler var. Onu da işte biraz özelleştirelim diye düşünüyorlar ama özelleştirmek olmaz bence. Kesinlikle katılmıyorum. Sağlık ücretsiz olmalı.
OHIP'iniz varsa ücret ödemeyeceksiniz. Biraz ses açayım, ne diyor? Nurse practitioners'ın charge etmesi illegal. Dolayısıyla charge edemezler. Klinikten kliniğe değişiklikler gösterir diyor ama yok yani bununla ilgili olmaz. Evet, şimdilik bu kadar. Toparlayalım. Hepinizi seviyorum ve hoşça kalın diyorum. Hızlı bir haber turu yapmak istedim. Çok can alıcı işte genelde Orta Doğu'daki bu kriz ve savaşın eşiğinde miyiz? O haberler ön planda. Umarım savaş çıkmaz ve herkes bir şekilde ortaya bulunur ama bu işte kolay kolay sonlanacağı benzemiyor. İyi niyetler dilemekle olmuyor. Bir sağlam adımlar atmak lazım. Maalesef sağlam adımlar nasıl atılacak? O adımları kimler atacak onu göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. İyi pazarlar. Happy Thanksgiving.